Ben Menekşe Beyza. Bugün sizlerle lise nedir ve ne, hangi çeşitleri vardır bunlar üzerinde konuşacağız. Öncelikle konumuza lisenin tanımıyla başlayalım. Lise nedir? İlköğretim okulundan sonra öğrencileri yükseköğretime hazırlayan ortaöğretim kurumlarına lise denir. En az dört yıl sürer ve iki bin on iki iki bin on üç tarihlerinden beri lise eğitimi zorunlu bir eğitimdir. Lise türleri nelerdir? Açık öğretim kurumları var, ee, İmam Hatip liselerimiz var, Anadolu liselerimiz var, sosyal bilimler liselerimiz, meslek liselerimiz ve mesleki tekniki Anadolu liselerimiz bulunmaktadır. Açık öğretim lisesinden bahsedecek olursak eğer, lisenin temel prensibi uzaktan öğretim esasına dayanır. Açık öğretim lisesinde okuyan öğrencilere örgün eğitim ile paralel bir eğitim sunulur. Yani örgün eğitime gitmediğiniz için herhangi bir kaybınız olmaz. Öğrenciler eğitimlerini basılı yayın, T V ve televizyonlar va-, tele-, televizyonlar yani ve radyo yayınları vasıtasıyla alırlar. Günümüzde dört yıl olduğu için açık lisede dört yıl, liselerimizde aynı olduğunu söylemiştik. Ve sekiz dönemden oluşuyor ancak on sekiz yaşından büyükler için yılda üç sınav hakkı vardır. Bu şekilde iki buçuk senede bitirebilirler. Ücretleri belirli tarihlerde yatırırlar, ders kayıtlarını yenilerler ve dersleri seçerler. Yılda normal şartlar için bizler için değerlendirirsek yılda iki kere sınava girerler. Mezun olmak için de toplam yüz doksan iki kredilerinin olması gerekir. Dil anlatım dersi zorunlu bir derstir ve bazı diğer zorunlu derslerimiz var. Ee, kredileri toparlasalar bile bu dersleri vermeden mezun olamazlar. Açık liseden mezun olup diploma almaya hak kazananlar sınav sonuçlarının açıklanmasından takriben iki ay sonra ilçedeki ve ildeki halk eğitim merkezlerinden diplomalarını alabilirler ve herhangi bir hak kısıtlamasına maruz kalmazlar. Herhangi bir sınırı yoktur. Normal bir lise mezunu ne yapabiliyorsa aynı şekilde açık lise mezunları da yapabilir. Anadolu İmam Hatip liselerine gelecek olursak eğer, imam ve hatip yetiştirilmesini sağlamak amacıyla kurulan ortaöğretim düzeyinde mesleki okullara verilen isimdir. Normal ortaokul ve bunların ortaokulları da vardır. Ortaokul ve lise müfredatına ek olarak İslam dinine ilişkin mesleki dersler okutulmakta ve sünni esaslara bağlı din eğitimi de verilmektedir. Fen dersleri, matematik, Türk dili ve edebiyat gibi derslerin ders saatleri ve müfredatı diğer Anadolu liseleriyle aynıdır. İngilizce, Almanca, görsel sanatlar, beden eğitimi gibi derslerde farklılıklar bulunur. İlahi Anadolu İmam Hatip mezunları camilerde, resmi Kur'an kurslarında din görevlisi olarak çalışabilirler. Mezunlar üniversitelerini istedikleri herhangi bir bölümde yüksek öğrenim yapabilir, görebilir ve yüksek öğrenim gördükleri alanda istedikleri görevde bulunabilirler.
Anadolu liselerine geçecek olursak eğer, Anadolu liselerinin kuruluş amacı üstün nitelikli öğrenci yetiştirilmesi ve üniversite sınav, giriş sınavlarında yüksek başarılı göstermesi olarak belirlenmiştir. Bazıları dört yıl, bazıları da hazırlıkla beraber beş yıl eğitim vermektedir. Eskiden zorunluydu fakat sonrasında kalktı. Daha sonra sınıflar otuz beş kişiden daha fazla olamaz. Y K S'de ciddi başarılar elde edenler, edil, eden, <laughs> Anadolu öğrencileri Y K S'de ciddi başarılar elde etmiştir. Öğrenciler farklı alanlarda üniversite tercihi yapma avantajına sahiptirler. Sayısal, dil, T M, T S gibi sınıflara açılabildiği için her tip öğrenci bu okulları tercih edebilirler. Ve L G S yerleştirme sonuçlarına göre en yüksek puanlı öğrenci alan Anadolu Lisemiz Galatasaray Lisemizdir. Mesleki Anadolu Lisesi bünyesinde sağlık, spor, adalet, ticaret, turizm, tarım, güzel sanatlar gibi birimleri bulunduran mesleki ve tekniki Anadolu Liselerinde öğrencilere zorunlu eğitimle beraber meslek dersleri de verilir. Ayrıca genel kültürünü de geliştirecek eğitimler verilir. Ee, bu meslek liselerinin yaklaşık olarak iki yüz otuz tane alanı bulunmaktadır. Ve bu kendinize uygun alanı okuduktan sonra kendinize uygun şekilde yine işinizi bulabilir, işinize devam edebilirsiniz. Sosyal bilimler liselerine gelirsek, amaçları arasında sosyal bilimler ve edebiyat alanında ihtiyaç duyulan nitelikli bilim adamlarını yetiştirmek, zeka düzeyleri ile edebiyat ve sosyal bilimler alanındaki ilgi ve yeteneklerin üst düzeyde olan öğrencileri bu alanda yüksek öğretime hazırlamak yer alır. Bir sınıftaki öğrenci sayısı otuzu geçemez ve bir yıl hazırlık vardır. O yüzden dört yıl öğretim, bir yıl hazırlık eklersek eğer beş sene okunması gereken bir okuldur. Ee, üniversite sınavlarında yerleştirmede istatistikleri yine sosyal bilimlerimizin gayet yüksektir. Ve son olarak fen liseleri. Ee, fen liseleri fen ve matematik alanlarındaki yetenekleri yüksek olan öğrencileri matematik ve fen bilimleri alanında yüksek öğretime hazırlar. Matematik ve fen bilimleri alanında gereksinim, duy- gereksinim duyulan üstün yetenekli bilim adamlarının yetiştirilmesine kaynaklık eder. Öğrencileri araştırmaya yöneltmeyi, bilimsel ve teknolojik gelişmelerle yeni buluşlara ilgi duyanların çalışacakları ortamı ve koşulları sağlar. Yeni teknolojileri kullanabilen, yeni bilgiler üretebilen ve projeler hazırlayabilen bireyler yetiştirir. Öğrencileri bilimsel araştırma yapmalarına, bilimsel ve bilimsel ve teknolojik gelişmeleri izlemelerine yardım olacak şekilde yabancı dilde iyi yetişmelerini sağlar. Birinci yabancı dilleri İngilizce olan fen liselerinde eğitim öğretim senesi dört senedir. Evet arkadaşlar, sizlere tanıtacağım liseler bu kadardı. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için de faydalı bir sunum olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum.